Değerli izleyenler, mübarek Ramazan ayından hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün Manyas'a 10 dakikalık mesafede bulunan Kızıksa beldesindeyiz. Artık köy olarak geçen fakat içerisinde A'dan Z'ye her şeye ulaşabileceğiniz, ulaşım problemi, okul problemi olmayan güzel bir köydeyiz. Sağlık ocağı var, her şey var. Yani Manyas Gönen İzmir otoyoluna yaklaşık 3-4 kilometre uzaklıkta, Manyas'a da 10 dakikalık mesafede arkamda görmüş olduğunuz bahçeli köy evini tanıtacağız. Yerimiz iki yola cepheli. Murat abi şimdi şu geldiğimiz yolu, sonrasında yan yolu bir göstersin. Etrafı da güzelce tel çitlerle çevrilmiş. Gerçekten korunaklı. Evet. Şöyle şimdi içeriye doğru almadan önce yandaki yolumuzu da gösterelim. İçinde çok sayıda meyve ağacı var. Önce bahçemizi dolaşacağız. Sonra Duygu abla bize evi tanıtacak. Evet Murat Bey, sizi önden alalım. Şimdi 805 metrekare değil mi? 805 metrekare içerisinde bayağı bir bolca yola cephesi olan bahçeli köy evimiz. Çok sayıda meyve ağacı var. Güzel bir bahçemiz var. Şimdi Murat abim giriş kısmıyla evin ön kısmını size gösteriyor. Hemen burada bir dut ağacımız var. İki tane burada zeytin ağacımız var. Bunu bilmiyorum. Bahçenin bir temizliğe ihtiyacı var Murat abi. Güzelce sürülüp temizlendiğinde hobi bahçesi olur. İstediğinizi ekip biçersiniz. Nar ağacı, erik ağacı yok. Bu şu erik, bu ne Murat abi? Bu da erik galiba ya. Bunu bilemedim. Elmaya da benziyor. 1, 2, 3, 4, 5 elma ağaçları var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane de bu tarafta daha meyve ağacı var. 2, 3, 4 tanesi, 5 tanesi ceviz. İrili ufaklı. Gelmişken şöyle bir geçelim.
çok fazla. Yani herkesin istediği bolca ağaç. Burası bir iki ay sonra yeşillendiğinde muhteşem bir görünüme sahip olacak. Bu arada arka taraf komple mera. Meraya cepheli. Hayvancılık yapmak istiyorsanız şurada hatta bir barınak gibi bir yer var. Oraya da biraz sonra gireriz. O da bu arsanın içerisinde. Kare şeklinde bu arada arsamız. Hayvancılık yapmak isterseniz merada hayvanlarınızı yayabilirsiniz. Zaten ağaçlar çiçek açmaya başlamış. Yazın yaz geliyor. Yazın sinyalinde bu şekilde görürüz.
Bahçe çok büyük olduğu için seracılık bile yapılabilir.
Evet, ondan da bahsedelim. Bahçemiz gerçekten büyük. Seracılığa da uygun. Normal ekime de uygun. Cepheyi ölçmedim daha ama muhtemelen cephe büyük. Birden fazla kişiye de burası satılabilir. Yani tapunuzu ayırabilirsiniz. Tabii evin bulunduğu konum ve metreleri kurtarıyorsa. Şimdi eve doğru geçelim Murat abi. Şöyle evin dış taraflarını gösterelim. Bugün nasip olursa 2-3 tane daha yer çekeceğiz. Muhtemelen bir sonraki günlerde videolarda aynı kıyafetlerle göreceksiniz bizi. <laughs> Aynı gün çektiğimiz için kostüm değiştiremiyoruz. Evet. Camlarımız çok yeni olmasa da PVC doğrama. Pimapen. Evimiz dıştan betonarme. Herhangi bir kırık dökük şu anda yok. Evet, buraya şöyle bir indirme yapılmış. Şimdi kulaklığımı çıkarayım. Evet, böyle bir indirme yapılmış. İçine sonra mı bakalım? Duygu abla gel. Bahçeyi de gösterelim. Evet, burada Murat abi sanırım açayım mı? Açayım. Burada bir yer tuvaletimiz var. Gayet temiz. Kullanışlı. Arka tarafı orası kilitli sanırım. Benim tahminimce burası ahır.
Evet.
Evet, burası ahır. Hem de bayağı bir büyük bir ahır. Az önce video çektiğimiz yer, başladığımız yer bu bahçeydi. Evet. Evet, burada güzel bir kuş ya da tavuk kümesi mevcut. Ben siz gelmeden şuraya bir bakayım Murat abi. Bakın damın arkadan girişi var mı? Önden kilitli. Evet. Gerçekten çok sayıda ağaç var. Daha bu tarafta da ağaçlar varmış Murat abi. Burada da bir kapı var ama kapalı. Evet, sizi hiç yorma. Evet, Murat abi içeride açsın. Olmazsa anahtarını aldıysa. Evi açtı biz ama buraya çekelim çünkü gerçekten büyük bir ahır var. Yani kapalı alan yaklaşık 100 metrekare yakın bir alan. Evler de çok büyüktü sanırım Duygu abla. Kızıksa Köyü de güzel bir girişimizde çocuk parkımız var, lokantamız var.
Çarşamba günleri pazarımız.
Çarşamba günleri pazarımız kuruluyor. Birden fazla kıraathane var. Lokanta var. Ne var?
Ekmek fırını.
Ekmek fırınımız var. Çok güzel.
Ulaşım problemimiz hiç yok. Otobüs de kalkıyor.
Sabah 9, öğlen 1.
Sabah 9, öğlen 1. Manyas'a da zaten yeterince yakın. Evet. Şimdi içeriye doğru hep beraber gidelim. Evet, burası sonradan indirme yapılmış. Hol var. Şimdi kulaklık. Lambalar. Evet, elektriğimiz açık. Nereden başlayalım? Evet, şuradan başlayalım, soldan. Ahır kısmına bakan yer. Belki 1, 2, 3+1 gibi dizayn. Duvarları nasıl? Duvarları gayet güzel. Herhangi bir evet. Masrafı yok desek yeridir. Tabii isterseniz mutfak dolabını değiştirirsiniz. Yerleri laminat yaparsınız. Yerler eskiden Marley diyorlardı sanırım. Doğru mu Murat abi? Evet, burası, bu kısımda çok hafif çatlaklar oluşmuş. Zamanla oluşabilecek şeyler. Evet. Yığma tuğla da olabilir bu arada. Evet, burası içeride. Odamız. Evet, Murat Bey, sizi şöyle mutfağa doğru alalım. Burası da mutfağımız.
Bu duvarlar açılıp
Açık olarak Amerikan mutfağı çevirmek daha mantıklı. Hemen burada bir banyomuz var. Oraya güzel bir duşakabin takıldığında
Yeterli alan var.
yeterli alan var. Gayet de güzel. Es geçtiğimiz bir şey yok.
Burası salonumuz.
Tavanlarımızın bazı kısımları çok güzel bir şekilde lambir yapılmış. Akan bir yerimiz yok. Diğer yerler betonarme. Onlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Fiyatı da öyle 4-5 milyon değil. Gayet cazip fiyat. Açıklama bölümüne yazacağız. Şimdi mal sahibinle beraber arkadaki ahırın anahtarını bulursa orayı da açmasını rica edip sonrasında sözleşmemizi imzalayıp siz değerli izleyicilerimize, takipçilerimize buranın satışını sunacağız.
Aynı anda Pars Emlak olarak da Duygu ablamız da bu yer ilanda olacak. Onun iletişim numarasını da açıklama bölümüne yazıyorum. Şimdi Murat abi abiye seslenelim. Oranın arkanın anahtarı var mı? Orayı da gösterelim. Belki var değil mi? Abi orayı da bir açalım da görsünler. Belki hayvancılık falan yapmak ister insanlar. Zaten ahır sanırım orası. Evet. Ha, hayvan bakıyordu daha önce. Hmm. Murat abi açtık. Oo. Burası büyükbaş hayvan bakmak için yapılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10 tane büyükbaş çok rahat buraya koy. Bu tarafta samanlık bölümü. Burada da isterseniz evet.
Zemin sağlam. Üst kısım sağlam.
O da sağlam. Herhangi bir akan yeri yok. Aslında hemen buraya da bir duvar ya da kapı, burada da küçükbaş hayvancılık da yapılabilir.
Rahat yapılır.
Evet.
Tavuk bakın.
Buranın da elektriği suyu var.
Serayı sorunlarıdır. Her şey var.
Evet. Gayet güzel. Çok güzel. Tertemiz. Zaten burada önce hayvan bakılmış. Hı. Evet. Şimdi atölye gibi kullanılıyor sanırım. Evet.
Valla kurulu düzen.
Evet, her şey kurulu düzen, gelip hemen oturup yaşam devam edebilir. Şöyle bahçeyi bir daha gösterelim Murat abi. Bitirelim. Bir de burayı drone görüntüsüyle
Ondan sonra vedalaşalım.
gösterelim. Yine bu sol yanımızda da 1, 2, 3, 4, 5 tane, 4 tane meyve ağacı var. Çok sayıda meyve ağacı var. Değerli izleyenler, Kızıksa'da 805 metrekarelik tapuda ev olarak geçen köy evimizi çektik. Şimdi drone görüntüsüne geçiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.